Selamlar arkadaşlar, hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Dust An Elysian Tail'ın 3. bölüm videosu ile karşınızdayım. Farkındayım, 2. bölümde <coughs> Allah sesim gitti. İkinci bölümde kuvvetle muhtemel bu son bölümümüz olur demiştim ama ben oyuna devam ettim arkadaşlar ve gerçekten oyun beni çok içine çekti. Kendimi alamıyorum oynamaktan. En son oynadığımda %33, %35 civarı oyunu bitirmiştim. Şu an %47 civarı oyunu bitirmiş durumdayım. Ve yaklaşık 7 saattir oynuyorum. Sizlere bu oynadığım süre içerisindeki gelişmeleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani çünkü ben zaten bu oyuna vaktimi ayırıyorum. 7 saat gibi büyük bir vaktimi ayırmışım. En azından ben bu vaktimi ayırırken sizlerin de buna şahit olmasını istiyorum arkadaşlar. Dilerseniz bir karakterimizi dışarı çıkaralım, yani ana mapa dönelim. Ana mapa döndükten sonra arkadaşlar daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz. Bu arada yeni yeni yetenekler öğrendim. Bakın artık alttan kayabiliyoruz böyle. Üstteki sarmaşıklara tutunabiliyoruz falan. Gerçekten çok güzel yetenekler öğrendim. Şimdi arkadaşlar bizim ana görevimiz burada ama nedense buranın da ışığı yanıyor. Buranın ışığının yanmasının sebebi farklı olmalı. Bir yan görevden dolayı olmalı. Yeni yer olarak burayı açtım arkadaşlar. Şu mağarayı %100 tamamladım komple. Burayı %100 tamamladım ama gizli sandıkları bulamadım buradaki. Buralarda biraz oyalandım işte. Şurası bizim demircimiz arkadaşlar. Demirciden gittim, yeni itemler bastırdım. Ama öyle böyle değil yani. Yeni itemler gerçekten çok sağlam itemler. Ve bir yaratığı daha kurtardım arkadaşlar. Yaratık denmesi doğru olur mu bilmiyorum. Sanırım bir çizgi film kahramanını daha kurtardım. Çizgi film kahramanı mı? Artık bir animasyon kahramanı mı bilmiyorum. Bunu geçen bölüm görmüştünüz. Merhaba dostum. Ve yanına bir arkadaş daha getirdim arkadaşlar. Bu çizgi film kahramanını da kurtardım. Umarım Warner Bros'tan, zarttan zurttan böyle çat diye içerik hak talebi gelmez. Direkt telif hakkı yollamazlar. Çünkü oyunun yayın hakları açık. Neyse şuraya dönelim arkadaşlar. O konu gerçekten çok derin bir konu ya. Şu hani YouTube'un telif hakları mevzusu olsun, içerik hak talepleri olsun. Gerçekten çok ayrı mevzular onlar. Hani umarım onlardan birisine girişmeyiz yüksek ihtimal. Çünkü onlar bana bir çizgi film kahramanı gibi geliyor ama bakalım. Pek bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Zaten sıkıntı çıkarsa videoyu sildiğimden dolayı sizler bu videoyu izleyemezsiniz. İçime cuk diye oturdu şimdi ama umarım bir sıkıntı çıkmaz. Bu arada fena upgrade'ler bastım arkadaşlar. Gerçekten çok fena upgrade'ler. Ve bu arada Pixie'nin yeni gücünü sizlere göstermek istiyorum abi. Yıldırım. Artık yıldırım atabiliyor Pixie. Yani bu kadar özel bir güce sahip. Atağımız 470, defansımız 255. Fidget'ı bayağı güçlendirdik. Üzerimizdeki itemlar falan oldukça iyi abi ve ben hepsini kendim bastım. Para desen parayı nerede görebiliyorsam artık. Yani yeni şeyler de topladım. Kuzucuk bile topladım abi. Bunlar ne işe yarayacak bilmiyorum. Bunu buldum falan. Yani bunlar illaki bir görevin görevleridir ama ben bilmiyorum abi. Hangisi hangi görevin eşyası bilmiyorum.
Bu arada şunlar da bizim gizli geçitleri açmamıza yarıyor. Bir tane Orange mı dediydi? Evet galiba Orange Gem. Orange Gem'imiz de olsa arkadaşlar tüm geçitleri açabileceğiz ama Orange Gem'imiz yok. Orange Gem mi? Yellow Gem mi artık? Onu ele geçiremedim daha. Bizim karakterin parası nereden gözüküyor ya? Neyse oyun ekranından gözüküyor zaten. 49.000 para kasmışım abi. 50.000'den fazlaydı bu. Ben gittim madenciye işte upgrade basacak elemana dünyanın parasını saydım. Dedim bana en iyilerini bas. Tabii en iyilerini basabilmesi için öncelikle sizlerin bu en iyi şeyin malzemenin blueprintini çıkarmanız gerekiyor. Yüzüklerime item drop bastım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu arada o patlayan kafadan kaçacağım. Aa, pardon. Item droplu yüzükler başkaydı. Lucky şans olduğundan dolayı düşüyor herhalde. Item drop basmıştım da bazı yüzüklere. Fidget. Fidget. Pixie abi. Fidget ne ya? Pixie. Pixie yak. Gördüğünüz gibi abi Pixie haşlıyor elemanı yani. Hiç affetmiyor. Pixie affetmez ya. Burada bir kayıt noktası var sanırım. Pixie gebert abi elemanı. Yani Pixie'nin yıldırım yeteneğini kazanmamız gerçekten çok avantajlı oldu arkadaşlar. Zaten melee saldırılarda bizim Dust çok fazla vuruyor. Ama bir de üstüne üstlük Fidget'ın Pixie'nin ya. Fidget ne abi? Fidget bunun gerçek adı. Ben Pixie diyorum elemana. Abi Pixie'nin bu yeteneği kazanmış olması gerçekten çok güzel. Bu yeteneği kazandırana kadar canım çıktı ama olsun. Yıldırımla çarpmaya devam abi. O böceklerden bir tanesi sağlam girişti bana ama sıkıntı yok ya. <clears throat> Itemları toplayalım. Bayağı da bir materyallerim var arkadaşlar. Yani her türlü itemi basacak materyallere sahibim. Yalnız en iyi zırhı basamadım, pardon. En iyi zırhın bir altını kullanıyorum şu an. En iyi zırhı basacak materyalleri daha çıkaramadım. Ama onları da kasarız yani. O pek problem olacağını zannetmiyorum arkadaşlar onları kasmanın. Auto save aldı zaten. Biz normal bir şekilde yolumuza devam edelim. Bildiğiniz gibi buralardan geçemiyorduk normal şartlar altında ve boss hani normalde bu gelen boss'tu arkadaşlar. Siz düşünün artık biz boss'ta ne kadar ilerledik, ne kadar sağlam upgrade bastık. En son açılan harita bu harita ve ana görevi tamamlamak için bizim bu haritada yolculuk etmemiz gerekiyor. Ve bu ana görev haritasındaki yaratıkları biz tereyağından kıl çeker gibi kesip itemlarını alıyoruz abi. Gayet güzel ya, ben oyundan hoşlandım yani. Buradan tekrar Tunay dostuma teşekkür ediyorum. Sağ olsun bu oyunu bana hediye etti. Zaten oyun istek listemdeydi. Almayı planlıyordum ama sağ olsun Tunay da hediye etti yani. Eksik olma dostum.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde bu elemana yıldırım topunu çaktığımız dakika bu kızarıyor zaten. Bozarıyor, kızarıyor, bir şeyler oluyor buna. Oba. Şu ileri haritada arkadaşlar sağ üstten gördüğünüz gibi haritanın ilerleyen kısmında bir alta dönüş var, bir yukarı çıkış var, bir de dimdik gidiş var. Ben hiç oradan dimdik gitmeyi başaramadım. Ya alta indim ya üste çıktım. <clears throat> Bu sefer oradan dimdik gitmeye çalışacağım. Çünkü hani üste çıkamıyorum abi. Yüksek ihtimal üste çıkmadan önce benim bir şeyler öğrenmem gerekiyor. Aynı şu hareket gibi. Bakın buradan yukarı böyle çıkılıyor abi. Buradan kenara atlıyorsun falan. Bunu ayarlaması çok güç ama inanın eğer. Hani şu dikenlere çarptığınız dakika küt diye aşağı iniyorsunuz abi. O da çok kötü. Biz buradan bir devam etmeye çalışalım. Hatta şurada bir kayıt alalım arkadaşlar. Hala oyunun %47'sini bitirmişiz. Buradan devam edince sanki görev mi var abi bunda? Merhaba. Görev falan yok. Tamam, buradan ileriye devam edelim. Evet, ileriye devam etmek için normalde şurayı açmamız gerekiyordu ama bu yeteneği öğrenmediğimiz için aşamamıştık. Şimdi buradan ileri gidelim. Sizlerle beraber yeni haritayı gözlemleyelim. Hemen burada kayıt aldırdığına göre yüksek ihtimal tehlikeli bir yerdeyiz. Çünkü dibimizde kayıt aldırdı abi eleman. Ama bunlar kolay kesiliyor ya. Ya üstten gideceğiz ya alttan. Ben üstten gitme taraftarıyım ya. Aşağılara pek meyilli değilim abi. Çünkü aşağı, yani haritanın alt kısımları üst kısmındaki kadar neşeli sevecen olmayabiliyor. O yüzden üst kısmından yandan devam edelim, yandan yardırmaya. Belki de ana yol yandandır, bilemiyorum yani. Ya da ana yol alttandır, biz yan yola gidiyoruzdur. O fark etmez, geri dönüp hallederiz de. Bakalım yana geçtik arkadaşlar. Oho, yandan da daha geçiş var. Biz öteki taraftan alta aşağı inmeye kalkalım. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Hepinizi Fidget'a, Pixie'ye pişirtmek durumundayım. Oo, 800-800 vuruyoruz ya. Abi mükemmel vuruyoruz ya. Abi efsane vuruyoruz ya. Gerçekten efsane vuruyoruz. Oba, level up 26. Bakalım bu sefer hangi özelliğimiz gelişmiş. Health'e vermiş yine. Abi bu kendi kafasına göre veriyor, biliyor musun? Ben bunların hiçbirisini ayarlamıyorum. Oba. Abi 2 dakikada biçtik ya. Bu muydu boss? Gerçekten şu an kendimi iyi hissediyorum. Şimdi arkadaşlar siz görmediniz. Diğer bölümlerde ben hani şu küçük yaratıkların evini bulmuştum ya. O küçük yaratıklardan birinin babası hastaydı abi. Biz babasını <clears throat> kurtarmak adına bunların kutsal perilerinden yardım istemeye gidiyorduk. Ama ben görevi yaptım ve kutsal peri hiç umursamadı bile. Hani sıradan bir insan için, sıradan bir canlı için mi bunu yapacağım dedi. <clears throat> <clears throat> Yani sıradan bir canlı için mi size yardım etmemi istiyorsunuz dedi. Biz de evet dedik, yani o sıradan bir canlı değil. Ben bunu çünkü bir bir oturdum Google çeviriden çevirmeye çalıştım falan filan böyle. O sıradan bir canlı değil falan filan dedik. Sıradan bir canlı bana karşı mı geliyorsunuz dedi. Gittik su perisiyle dövüştük abi. Su perisini patakladıktan sonra bize bir yol açıldı. O yoldan da Fidget bu elektrik gücünü kazandı. Pixie. Abi Fidget diyeceğim ya bundan sonra. Gerçek adı Fidget'mış çünkü. Sonra kızdı bana. Kayıttan sonra alındı. Pixie ne lan dedi. Topiş ismi gibi. Benim adım Fidget dedi. Aman dedim, çok bir şey fark etti. Bu arada arkadaşlar bu hayalet eleman sizin yanınıza yaratık spamlıyor. Abo! Bunu sadece Pixie'nin yıldırımıyla önleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tek buna Pixie'nin gücü etki ediyor. Hani yıldırım gücünü ona yönelttiğiniz zaman sadece o bundan hasar alıyor. Hayalet niteliğinde olduğu için bizim milli saldırılarımızdan kaçınıyor. Yani Fidget'ın da gerçekten görevde çok önemli bir rolü var arkadaşlar. Bu şeyde, oyunda. <clears throat> Bazı yaratıklar sadece size damage verebiliyor. Siz ona damage vuramıyorsunuz herhangi bir şekilde. Bu arada bakın bayrağı gördüğümüze göre doğru yoldan ilerliyoruz arkadaşlar. Eğer aşağı sapmış olsaydık yanlış yola ilerlemiş olacaktık. Merhaba. Abi yandık ya, tüh. Ben şöyle hani vurup hop geri kaçmayı planlıyordum, olmadı. Bayrağı gördüğümüze göre doğru yoldan ilerliyoruz. Buradan aşağı inmemiz gerekecek falan. Orayı harita açar zaten. Ben bu oyunu zaten oynamak istediğim için arkadaşlar, yani ondan videosunu çekiyorum. Siz videosuz kalmayın, kanal videosuz kalmasın diye. Kısa süre sonra Empire Total War serisine başlamayı düşünüyorum ama Empire Total War'a başlamadan önce bir ekranımı tamamlamam gerek. Sağ olsun Alper abim bu ekranı tamamlamam konusunda bana gerçekten çok büyük destek oluyor. Eksik olmasın o da. Yani siz de eksik olmayın arkadaşlar. Beğenilerinizle, yorumlarınızla destek oluyorsunuz. Durumu müsait olan arkadaşım oyun hediye ederek destekte bulunuyor. Yani hepiniz bir şekilde destekte bulunuyorsunuz bana. Sağ olun arkadaşlar, eksik olmayın da gündüz gözüyle bizim evimi soyuyorlar la. Yok herhalde soymuyorlar, tamam. İşte abi bossing fight ya. Öst. Yerim boss fight'ını. Kızarmış boss. Buradan şimdi aşağı inebiliriz. Yana devam edebiliriz. Ben yana devam etmek istiyorum ama Fidget, rica etsem dostum başlar mısın? Bakın arkadaşlar bu hayalet bizim milli saldırılarımızdan sürekli kaçınacağından dolayı Fidget'ı kullanmak zorundayız. Burası tepeden gidiyor. Bakalım bir buradan devam edelim. Central Trail. Burası neresi be?
O ne? O ne la? Bu nedir lan? Moruk bu nedir ya? Ha şey, event gibi bir şey, evet. Anladım. Şunları keseceğimiz eventlardan birisi işte yine. Baba. Lolo. Abi hayır, ona girme, ona girme. Ona mı girecektik yoksa? Moruk galiba ona girecektik ya. Tüh. Ben ne bileyim arkadaş ya. Neyse biz zaten bu dalgayla hızlı hızlı gider gireriz. Baba gir buna. Oo, bir de yaratık keseceğiz burada. İyi mi? Nasıl bir event bu lan? Demek ki aşağı inmem gerekiyormuş. Neyse. Buradan beni aşağı postalayan bir şey vardır illaki. Olmalı diye düşünüyorum yani. Birader al beni içeri. Demek ki orayla alakalı bir şey var. Oba. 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 5500. Hadi. Az daha zorla. Buraya kadarmış. 5500 yaptık. Ne kadar 5500? 2 yıldız. Yani 3. yıldızı alamıyorum zaten hiçbir zaman bu eventlarda. Kaç tane yıldız tamamladım hiçbir zaman 3. yıldızı alamadım abi. Geçebilir miyiz ya? Hocam. Hocam şunu geçebilir miyiz ya? Beni eve bırakacağım mı sana zahmet Hacı Tello? Abi ring geldi. Bu ringin özelliğine bakayım. Aa, yaramaz. Benimkiler en sağlamı zaten. Dünyanın parasını basıp yaptırdım demirciye. Ah, beni bu tarafa geri yolla. Aynen. Benim buradan aşağı devam etmem gerekiyormuş. Bakın arkadaşlar. Melee saldırılarınızdan kaçınıyor bu eleman. Ne yapacaksınız? Melee saldırılarınızdan kaçtığından dolayı onun kaçamayacağı saldırı türünde saldıracaksınız. Abi mecburen yedik ya. Şu itemları istiyorum. Bana o itemları ver. Onlar boşa gitti abi. Direkt olayda biz de gelmemiz gereken yere geldik diyecektim ki hayır, gelmemiz gereken yer burası değil. Neden burası değil? Çünkü bakın buranın herhangi bir şekilde alt tarafa geçişi yok. Oraya çok farklı bir yoldan gitmemiz gerekiyor demek ki. O halde buraya gelmemizin bir sebebi olmalı illaki. Çıkmaz yol ama hazine falan vardır belki. Belki de ne bileyim yeni bir özellik kazanıyoruzdur. Double jump, hızlı zıplama. Hadi vur. Seni gidi seni. Pambık, pambık şeker kılıklı. Evet arkadaşlar, bir ev var. Bu sayede size evi de göstermiş olacağım. Bu evde notlar var arkadaşlar. Siz bu notları alıyorsunuz. Burada bulunan notların yanı sıra yeni özellikler ve yeni güçler veren itemlar var. Ama tabii ki bu itemların koruyucusu olan bir de bu yaratık var. İşte bak bu Hacı Tello abi. Herhangi bir şekilde sizin kılıcınızdan ya da sizin güçlerinizden damage yemiyor. Çok yanlış yere şey yaptım. Bu bizi haşlayacak ve tek vuruşu abi 30 cana, 130 cana, 200 cana yakın can değerinizden götürüyor.
Bu da elbette ki hiç güzel bir şey değil. Hacı Tello! Hacı Tello ne yapacağız buradan? Eyvah! Hacı bu bizden damage yemiyor. Buradan zıplayıp geçemiyoruz da çünkü aşağıdan geçeceğiz abi. Aşağı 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 aşağı. Aşağı. Aşağı abi, aşağı abi. Hayır, yanlış yer, yanlış yer, yanlış yer. Abo. Abo. Bunun bize vurması demek var ya moruk. Kesin ölüm, kesin ölüm. Bak buna damage işlemiyor. Pixie buna çakamıyor. Aa, Pixie buna çakabiliyor. Çakıyor da damage yemiyor hayvan. Abi Pixie Mixie biz burada tırtız ya. Harbi tırtız yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gelmemiz gereken yere geldik. Hazır şu hortlak, hazır şu manyak bizi kovalamıyorken böyle şu Frankenstein kılıklı hayalet. Biz de girelim. Asıl bayraklı yer burasıymış. Araştırmamızı yapalım. Buraya geldik. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Buradan şunun içine balıklama atlamamız gerekiyor moruk. Abi. Bizi madenin olduğu yere getirdi. O bir blueprint aldık ama sanırım bu sağlam bir blueprint değil. Yani sağlam bir malzemenin şeyi değil. Yapımı değil. Alır mısın o tavuğu? İstiyorum abicim o tavuğu. Mecburen alacaksın. Sen damage yiyorsun Hacı Tello. Senden korkmama gerek yok. Aa, damage yemeyenler utansın. Damage yemeyenler utansın. Bu arada müsaadenizle bir kaydı kontrol edeyim. 17 dakika olmuş. Abi ben bu oyuna daldım mı dalıyorum ya. Zaten ben bir girdim 2 saat oynuyorum. En azından bir 15-20 dakika kayıt alayım da bari hem sizin gönlünüz olsun. Yani kanalda video bulunsun. Hem de yani ben de oynamak istiyorum arkadaşlar. Karşılıklı sevgi, saygı, işte karşılıklı gönül rahatlığı olsun maksat. Obo. Abi buradan geçtik. Tamam, buradan dışarı çıkacağız herhalde şimdi. Abi çak yıldırımınla. Çak yıldırımınla şu herif patlayacak çünkü. Onu yıldırımla havada infilak ettirmemiz iyi oldu şahsen. Bakalım abi. Buradan böyle sıçra sıçra şunu bir indirebilirsek. Burada hayalet hacısı bizi takip ettiğinden dolayı biz pek bir çözüm bulamadık. Abi gelir misin buraya? Neredeydi o patlayacak alan? Yandaydı değil mi? Hayır abi, yanda da değilmiş. Gel Hacı Tello. Oba, yanlış yerden patlattık, iyi mi? Güzel, güzel. Gayet güzel. Kepazelik çıkacak ortaya. Şimdi aynı yolu geri dön abi. Aynı yolu geri dön. İşin yoksa aynı yolu geri dön.
Burası ne kadar güzel, huzur verici bir ortam halbuki. Biz direkt olay çıkalım ya. Sağ solu patlatmaya çalışmayalım da abi. Direkt olay çıkalım biz ya. Gerçekten sonrası sıkıntı ya. Aman hiç uğraşasım yok. Aynı yaratığı zaten defalarca kestim. Ya 10.000 defa kestim aynı yaratığı ya. Hiç uğraşamam. 10.000 defa aynı yaratığı kestik ya. Uçurduk elemanı abi. Buradan çatır çatır çıkalım. Ya bu arada bu bilgisayarın fanının böyle çalışması normal değil abi. Bu oyun çok fazla sistem isteyen bir oyun da değil. Bir dakika. Abi kesinlikle fanın içi tozlanmış ama işte temizlemeye şey yapamıyorum ya. Adam gelmiş bana şey diyor abi, elektrik süpürgesiyle temizle. Olur. Elektrik süpürgesiyle temizleyin, bir daha ömür boyu kullanamayın değil mi makineyi? En güzeli. Komple sakatlayalım abi. İn aşağı. Hacı Tello oradan değil buradan. Buradan buradan çak. İşte budur ya. İşte budur ya. Şunları da bir keselim. Oba. Abi neden kafanı yukarı kaldırmıyorsun? Şuraya. Gel buraya. Tamamdır. Buradan da karşı tarafa. Oo, Hacı Tello uçuşu. Bu Hacı Tello nereden takıldıysa aklıma. Ama Hacı Tello güzel ya. Bu zombi kardeşler de sevdi galiba o kendi lakaplarını. En sağlam item'ı bastık moruk. Yine de ulaşmamız gereken yere ulaşamadık. Ya da ulaşmamız gereken yere ulaştık biz bence. Aba sen kim bok? Baygınken böyle son vuruş bekletiyorum abi. Bizi buradan başlattığına göre buradan tepeye çıkacağız abi. Buradan evet. Tepeye çıkacağız. Daha sonra nereye gitmemiz gerektiğini bize zaten harita bilgileri gösterir ama öncelikle bir kaydedelim. Şu arı kovanını da temizledikten sonra arı kovanı mı artık tırtıl kovanı mı? Her neyse ben bir şeye benzetemedim ama. Görevde %49 ilerlemişiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir yer boşa çıkmıyor. Mutlaka ilerliyorsunuz abi. Ya seninle uğraşamayacağım kardeş, kusura bakmazsan. Boss'una da abo. Abo. Fidget. Figet. Fidget. Tamam, geri kalanını ben hallederim, eyvallah. Demek ki bu adamı yanlış yerden soktuk. Aynı yolu Depar Style'a geri döneceğiz abi. Bu arada 53.000 altın oldu ha. Bayağı bir altın kastık. Figet da iyi vuruyor abi bizle beraber. Tabii ki bizim kombomuz da iyi vuruyor. Kendi başına o kadar iyi vuramıyor. Bu yüzden combo yapmanız gerekiyor. Lan sabah sabah yediğim dondurma mı dokundu acaba ya?
Sabah körü saat sabahın 6'sı. Ben kalktım abi, oyun oynuyorum. Bir yandan da dedim kayıt açayım, ev zaten boş. Sınava gitmeyeceğim abi. Okulda sınavım var ama gitmeyeceğim. Çalışmadım zaten, her türlü kalırım ben. Ne olur seneye aynı dersi tekrar veririz. Ben biraz geri zekalıyım ya hakikaten. Okuyamam abi ben. Ya okurum da bu bölümü okumak istemiyorum ya. Neyse. Abi bu bilgisayar acaba kendi kendini infilak mı ettirecek böyle bir hani kasadan gelen sesim var ya, haddi hesabı yok ha. Bu arada ben bu Dust An Elysian Tail'a devam ediyorum da seri o kadar izlenmeyecek. Onun da farkındayım arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar keyfini çıkarsın. Hani bence en güzeli sizler için oluyor. Hani her videoyu seven var mıdır bilmiyorum da her videoyu seven varsa onun için gerçekten işler çok günlük gülistanlık. Güzel yani ya. Ama seçici olan da vardır. Tabii ki seri koyu fanı olan da vardır. Kanalın fanı olan da vardır. Yani fanı olmaktan kastım, kanalı seven vardır. Seriyi seven vardır. Falan filan ya. Ben ekranı bir hele tamamlayayım arkadaşlar. Siz görün bakın o zaman hani daha yüksek kitlelere hitap edeceğiz. Çünkü şu an kalite eksikliği var ve o kalite eksikliğini giderdikten sonra eminim ki biz çok daha büyük işler başarabiliriz arkadaşlar. Farkındaysanız hep biz diyorum, çünkü bir insanın tüm başarıyı kendine alıp da sorumluluğu başkasına atması doğru değildir. Bir şey başardıysak beraber başardık abi ve bunun da hakkını vermek gerekir. Beraberken, bir aradayken iyiyiz. Beraber bir arada güzeliz arkadaşlar. Dostluğumuz baki olsun diyeyim, ne diyeyim. Yani bunu izlemeyen arkadaşlar da bu dostluktan mahrum kalıyorlar. Yani mahrum kalıyorlar dediğim, şu an bu konuşmayı duyamadıkları için birazcık kendilerini eksik hissedebilirler. Duyanlar bence gayet şanslı. Duyanlar duymayanlara aktarsın falan. Öyle bir şey vardı yani. Bilenler bilmeyenlere söylesin. Hoca ödev veriyor 500 soru. Ya abi o üniversite hazırlık dönemini de tekrar yaşamak istemiyorum. Gerçekten çok iğrenç bir dönem arkadaşlar ya. Hani bana samimiyetime inanabilirsiniz. Gerçekten ömrümün en iğrenç dönemiydi bu üniversite hazırlık dönemi. Okulda gidiyorsun abi, fizik, kimya, biyoloji, ben sayısal mezunuyum biliyorsunuz. Daha önce söylemiştim, bilmiyorsanız da yeni haberiniz oldu. Ben sayısal mezunuyum abi. Dershaneye gidiyorum. Dershanede sözele hazırlanıyorum. Çünkü benim gönlüm sözelde abi, sayısal sevmiyorum ya. Sayısalı ben ailemin zoruyla seçmiştim. Hani maksat annemin babamın gönlü olsun. Onlar rahat etsin. Onlar ne zannediyordu biliyor musunuz? Oğlu mühendis olacak. Ha, mühendis olacak, bekle. Mühendis olduk. Hiçbir şey olamadık ya. Şöyle şu alttan geçelim. Getir abi.
Yani insanların kendi hayallerini kendi çocuklarına aktarması bence doğru bir şey değil ya. Hani senin hayalin mühendis olmaktır. Tamam, onu anlarım, eyvallah. Ama hani sen bu hayalini gerçekleştiremediğin için bunu oğluna çocuğuna aktarman yanlış bir şey. Herkes aynı görüşte olmak zorunda değil ki. Ben şahsen aileme bu açıdan kızgınım abi. Hani onlar mühendis olan istedi. Ben mühendis olmak istemiyorum. Ben radyo, televizyon ve sinema okumak istiyorum ama o da pek mümkün değil. Çünkü puanı çok yüksek ve benim okuduğum üniversite bölümü gerçekten radyo, televizyon ve sinemaya biraz uzak. Biraz değil, baya baya uzak abi. Yani hiç alakası yok radyo, televizyon ve sinemayla. Ne bileyim ya, bir hayalim var dublaj sanatçısı olmak falan filan. Zaten burası da tam bahsedilecek yer. Dust An Elysian Tail. Bu arada işte zindanı temizliyoruz abi, en güzeli. Da aşağı inmeye çekiniyorum yani, aşağısı boşluk gibi. Kababanga. Kababanga ne? Ninja Kaplumbağalardaki Michelangelo'nun lafı. Kababanga dostum. Aba buradan yana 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 yana. Oh be. Abi şu aşağıdan geçit var. Demek ki biz buraya tekrar döneceğiz ha. Ben size söyleyeyim. Bu kenara, bu kısma tekrar geçmemiz gerekecek. Onu oraya boş yere koymazlar. Ya da gizli bir sandığa açılıyordur falan yani. Mutlaka bir esprisi vardır. Var mı başka yaratık? Oo, olmaz mı? Yaratıktan bol ne var? Yaratıktan bol ne var? Kaç dakika oldu arkadaşlar? Bir kayda bakalım da müsaadenizle. Oo, 26 dakika olmuş. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ben bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bunun hemen ardından bir bölüm daha çekeceğim. Çünkü oynamak istiyorum abi. O da 4. bölüm olsun işte. Dust An Elysian Tail'ı seven arkadaşlar da, izlemekten keyif alan arkadaşlar da, yani siz sevgili dostlarım da biraz daha fazla keyif alsınlar arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz. Esen kalın arkadaşlar.